Burası Hong Kong. bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar İngilizlere bağlı sömürge topraklarıydı. Fakat daha sonra Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı olacak şekilde özerk yönetim bölgesi ilan edildi. Şimdi bu videoda Hong Kong'u bir varsayım olarak Çin'den ayırıp bağımsızlığına kavuşturacağız. İlk olarak eğer bu durum gerçekleşseydi Hong Kong ülkesinin toplam nüfusu yedi milyon beş yüz otuz bin civarında olurdu. Böylece nüfus sıralamasında İsrail ile Bulgaristan'ın arasında dünyanın en kalabalık tam yüzüncü ülkesi olurdu. Büyüklüğüne bakıldığında sadece bin yüz altı kilometre karelik bir alana yayılırdı. Yani yüz ölçümü çok küçük sayılabilecek bir ülke olsa da nüfusu buna oranla iyi derecede sayılırdı. Bunun yanında yüz ölçümü sıralamasında da Komorlar ile Sao Tome adasının arasında dünyanın en büyük yüz seksen birinci ülkesi olurdu. Hong Kong'un resmi dilleri ise Çince ve İngilizceden oluşurdu. Etnik gruplarda ise nüfusun büyük çoğunluğu olan yüzde doksan beşte Çin kökenli insanlar yer alırdı ve geri kalanını ise Avrupalı kişiler oluştururdu. Bu etnik yapıya bağlı olarak halk Budizm dinine tabi olurdu ve geri kalan kısmında da Hristiyanlık ile diğer dinler yer alırdı. Ekonomi bazında toplam olarak gayri safi yurt içi hasılası üç yüz elli bir milyar dolar olurdu. Yani bu sayıyla global olarak ekonomi sıralamasında Danimarka ile Kolombiya'nın arasında kalarak dünyanın otuz sekizinci büyük ekonomisi olabilirdi. Bir Hong Kong vatandaşının kişi başına düşen milli geliri ise ortalama kırk altı bin altı yüz on üç dolar olurdu. Yani nominal olarak yaşam kalitesinde Avusturya ile Finlandiya'nın arasında on yedinci sırayı almayı başarırdı. Ülkenin en önemli gelir kaynağı Hong Kong limanı olurdu ve bir ada ülkesi olduğu için doğal olarak balıkçılık sektörü de çok gelişmiş olurdu. Ülkenin en büyük beş şehrini sıralarsak öncelikle Kowloon City, Tsuen Wan, Yuen Long, Tangshan ve Sha Tin kentleri olurdu. Başkent ise en fazla nüfusu bulunan ve en büyük şehri olan Kowloon City olurdu. Ülkenin resmi para birimi Hong Kong doları olmasının yanında turizm açısından da ilgi çeken bir ülke olurdu. Öyle ki yılda toplam olarak yirmi yedi milyon sekiz yüz bin civarında turist çekişi sağlayabilirdi ve bu da onu Asya Pasifik bölgesinin en fazla turist alan dördüncü ülkesi yapardı. Hong Kong'un en fazla alışveriş yaptığı ya da yapacağı ülke ise yine tek komşusu olan Çin ile olacaktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Daha fazlası için Burak Çelik iki kanalına abone olmayı unutmayın.